Televizyonu açayım.
İrem Hoca'yı ilk defa bu kadar sinirli görüyorum.
Bu ne böyle?
Değil mi hocam?
En iyisi dışarıya çıkayım. Dışarıda da olay yok. O neydi? Kardeşim bir şey yok. Sadece biri patlatmış. Kim patlattı lan onu? Kardeşim ben de bilmiyorum. Neyse. Kardeşim senin fesin vardı, nerede o? Evde kalmış. Ben ofla on milyon güce sahibim nokta sen de benim kölem olacaksın. Ne diyorsun lan? Bilmiyorum. Seni ters döndürüm. Bırakın beni iyi. Kolombiya'yı çağırayım da seni bayrağını çaldın diye kovalasın.
Kolombiya senin bayrağını çalan birisi var.
Sen mi çaldın lan benim bayrağımı? Hayır abi, Türkiye ters çevirdi. Git. Bibi'yi sertleştirip söyle.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Benim bayrağımı alırsan böyle olur. Bana da haber verdiğin için teşekkürler Türkiye. Önemli değil. Ben de fesimi almaya gidiyorum. Şuradan fesimi alayım. Böyle daha iyi oldum. Şimdi de kendime bilgisayardan telefon alayım. Buradan sipariş edeyim. Tamam. Şimdi onun gelmesini bekleyeceğim.